O kadın, o kadın geldi, hayatımızı mahvetti ya. Yani yoksa hiç Hızır abim Alparslan'ı vurur muydu? Neymiş? Ajan çıkmışmış. İyi de yani <laughs> nerenin ajanı? Devletimizin ajanı.
Ajan majan değil Alparslan, Mübeccel abla.
Ayşen, senin şu Handan'la Ceylan'ın abisi istihbaratın başıymış. Yani Alparslan'ın dayısı.
Dayısı istihbaratçı diye kendisi de mi istihbaratçı oluyor yani?
E, amcası mafya olunca mafya olunuyor ya, onun gibi bir şey işte.
Mübeccel doğru söylüyor. Geldi o Handan'la Ceylan. Hızır'da ne akıl kaldı ne fikir. Hayır madem uşağın için yirmi sene gelmiyorsun. Gelme. Bir yirmi sene daha sus.
Ceylan Hızır'ını alırım dedi elinden. Ama huzurumu aldı. Şu halimize bak.
O kadın mı sana Hızır'ını alırım dedi? O kim ya?
Abimizin teyzesi.
Sen ne dedin teyzeye?
Ben desem ne olacak Zeynep? Ben oralara kadar gittim. Alparslan o evden çıkmasın. Herkes Hızır'ın üstüne gelmesin diye. Ama ne oldu? Alparslan gitti Fidanlığa, Hızır'ın karşısına çıktı. Ben şimdi ne diyeyim? Ben ne yapayım?
Diyecek bir şey yok. Hakkın ödenmez. Sen kalkmışsın, o kadının ayağına kadar gitmişsin. Şimdi de teyzem hastaneye gitti. Kim bilir ne hakaretler ediyorlardır yaşlı başlı kadına.
Anama kim bir şey diyebilir? Haksız çıkarır onlar.
Bu konuda çıkaramazlar. Annem Alparslan konusunda haksız. Ama bu haksızlığı Hızır Ceylan'la olmasın, benle olsun diye yaptı. Bunu da kimseye demez.
Vardı yani babamla teyzenin arasında bir şey.
Vardı.
Vay arkadaş. Arslan babamı vurmamış, daha ne isteyelim?
Yapmamıştır. Hızır abi öyle bir şey yapmamıştır.
Ben düğün gecesi o konteynere biraz daha geç girseydim ne yapardı Allah bilir.
Ne diyorsun anne ya?
Ben Hızır abim Alparslan'ı vurmamıştır anlamında söyledim.
Şu konteynere geri dönebilir miyiz? Ne demek neler yapardı ya? Babam sana iki ay boyunca söz vermedi mi artık hiç kimse olmayacak diye?
Öğren kızım. Erkekler yalan söyler. Söz konusu kadınlarsa erkekler yalan söyler. Sözlerine inanma.
Gözümüz aydın. Alparslan ameliyattan çıkmış. Çok da başarılı geçmiş.
Nevzat?
Efendim, uzun namlulu tüfekle ateş edilmiş. Yani vuran Hızır değil.
Ne fark eder Nevzat? Vurmaya çağıran o. Vurulmasına sebep olan o. Annesini burada gözü yaşlı bırakan o. Ateş edeni bul. Hızır'ı da cezalandır. Kız kardeşimin yaşattığı acıları yaşayacak.
Ana.
Başım sağ olsun.
Ne diyorsun ana sen?
Senin gözün aydın. Yeğen kurtuldu. Benim başım sağ olsun. Oğlum öldü. Beni eve götür.